Merhaba canım dinleyicim. Bu fal sana özel niyetle bakıldı. Fincanı elime alır almaz bir sıcaklık, bir titreşim hissettim. Bu fincanda bir geçmiş var, bir yolculuk var. Kimi zaman ağır, kimi zaman umut dolu. Hadi birlikte bakalım. Telve neler anlatıyor, hangi sırları fısıldıyor sana? Fincan daha ilk çevrildiğinde yüzeyindeki telve dağılımı bana bir şey fısıldadı. Bir şeyleri içinden konuşuyorsun ama dışarıya dillendirmiyorsun. Bu suskunluk sana yük olmaya başlamış. Çevren seni güçlü, dik duran biri olarak görüyor. Ama sen zaman zaman kendi gücüne bile omuz veremeyecek kadar yoruluyorsun. Bu fincan bir iç dökme fincanı. Çok derinlerde tuttuğun duyguların, cevap bekleyen soruların var. Ben nereye gidiyorum? Gerçekten mutlu muyum? Gibi sorular dönüp dolaşıp zihnini meşgul ediyor. İşte bu kahve sana kendi iç sesini daha net duyurmak için açılmış bir pencere. Fincana ilk baktığımda gözüme çarpan bir kelebek figürü oluyor. Kelebek figürü kahve falında dönüşüm ve yenilenme anlamına gelir. Tam orta kısmında beliren en belirgin sembol de zarif, zarif bir kelebek olmuş. Kelebek her zaman dönüşümün, yeniden doğuşun habercisidir. Sen bir kabuktan çıkmak üzeresin. Belki uzun süredir tuttuğun bir ilişkiyi bitirme, belki de bir iş veya şehir değişikliği düşüncesiyle boğuşuyorsun. Ama unutma, kelebek uçmadan önce karanlıkta koza örer. Sen de o kozayı delmek üzeresin. Bu değişim biraz sancılı olabilir. Sevdiklerinden uzaklaşmak, konfor alanından çıkmak zorunda kalabilirsin. Ama sonunda daha özgür, daha hafif bir sen olacak. Aynı zamanda bir göz figürü de fincanın tam dibinde senin de görebileceğin şekilde kocaman duruyor. Göz figürü her zaman kahve fincanında nazar, takip edilme veya gizli izleyiciler olduğuna işaret eder. Bu ağız kısmında beliren göz figürü de göz şekli de uzun süredir uzaktan izleyen biri olduğunu gösteriyor. Bu kişi seni sosyal medya üzerinden takip edebilir, ortak arkadaşlar aracılığıyla senden haber alıyor olabilir. Sen yoluna bakarken biri seni izliyor, hatta kıskanıyor.
Nazara da oldukça açık olduğunu gösteriyor. Son zamanlarda halsizlik, baş ağrısı, dalgınlık yaşıyorsan bu gözlerin etkisi olabilir. Özellikle yeni başlangıç yaptığın dönemlerde çevrene daha az anlat ve enerjini koru. Bir nazar boncuğu taşımanı da tavsiye ederim. Fincanda ilerlediğim zaman dalga ve gemi görüyorum. Bu da kahve fincanında dalga ve gemi görmek, ruhsal gelgitler olduğuna, yolculuğa ya da kaderin akışına işaret eder. Fincanın yan kısmında bir gemi figürü görülüyor çok bariz bir şekilde. Gemi yolculukların ve hayatın akışına teslim olmanın simgesidir. Bir süredir bir yere gitmek istiyorsun. Belki gerçekten bir seyahat, belki de metaforik bir kaçış olabilir bu. İçinden bir çıkayım, uzaklaşayım, nefes alayım hissi çok baskın. Gemi dalgalı bir denizde, yani kararsızlıklarla boğuşuyorsun. Ancak fincanın devamında sular duruluyor. Bu da gösteriyor ki biraz sabırla önündeki fırtına dinecek. Kendine yön çizmekte zorlandığın bu dönem geçici. Gemi rotasını buluyor. Hiç endişe etmemelisin. Burada dikkatli baktığım zaman yalnız insan silüeti beliriyor. Yalnız insan kahve fincanında kırgınlık ve güçlü duruşu simgeler. Son zamanlarda yalnız kaldığını ya da birileri tarafından yalnız bırakıldığını gösteriyor. Özellikle bir arkadaşlık ilişkisi sana duvar örmüş gibi duruyor. Eskiden yanında olan biri şimdi yok. Ama bu yalnızlık seni daha güçlü kılmış. İçindeki öz sevgi yeniden yeşermeye başlamış. Bazen yalnız kalmak bir şanstır. Bazen de bir sınavdır. Sen bu sınavı başarıyla veriyorsun. İç sesinle daha çok zaman geçiriyorsun ve bu da seni olgunlaştırıyor. Ve mükafatı olarak da bir anahtar sembolü beliriyor. Kahve fincanında anahtar sembolü açılacak kapılar olduğuna, sırların aralanacağına işaret eder. Önümüzdeki günlerde yeni bir kapının açılacağını, kilitli kalmış bir konunun çözüleceğine işaret ediyor.
Dikkatli olarak baktığım zaman belki de uzun süredir cevabını beklediğin bir konu netleşecek. Bu bir iş görüşmesi olabilir, bir duygusal yüzleşme ya da resmi bir sonuç olabilir. Anahtar aynı zamanda sırdır. Sana verilecek bir bilgi seni şaşırtabilir. Duyacağın bir şey anında tüm bakış açını değiştirebilir. Hazırlıklı olmalısın. Hakikat bazen önce sarsar, sonra da aydınlatır. Bu fincanda da aşırı derecede ağaç ve ev ve ağaç kökleri beliriyor. Bunda köklenmeye ihtiyacın olduğunu anlamına çıkıyor. Hem bir yere ait olma ihtiyacını hem de ruhsal bir güven arayışını simgeliyor. Belki ev taşıma düşüncen var, belki de kalbini taşıyacak bir liman arıyorsun. Bu semboller yerleşmeye, düzen kurmaya ve senin sakinleşmene işaret ediyor. Yakın gelecekte bir yer değişikliği ya da mekansal bir rahatlama seni bekliyor. Belki de sadece bir odanı sadeleştireceksin ama ruhun da ferahlayacak. Unutma, temizlik yalnızca dış mekanda değil, ruhsal dünyanda da olmalıdır. Aynı zamanda zarf ve kalem de sana bunları müjdeliyor. Zarf ve kalem kahve fincanında çıkarsa eğer haber, mektup ya da itiraf anlamlarına gelebilir. Fincanın hemen dibine yakın bir yerde zarfa benzeyen bir şekil ve onun yanında da kalem figürü dikkat çekiyor. Bu aslında sana çok net bir mesaj. Yakın zamanda birinden yazılı bir ileti alabilirsin. Bu mesaj bir konuşma, bir özür, bir itiraf olabilir. Belki de sen yazacaksın bu sefer. Kalbine yük olan şeyi kağıda dökerek kendi duygularını anlamaya çalışacaksın. Ayrıca bu semboller geçmişle bağ kurmak, eski defterleri açmak anlamına da gelir. Ama dikkat et, her açılan eski defter güzel satırlarla bitmez. Ne okuduğuna, ne hatırladığına dikkat etmen gerekir. Aynı zamanda fincanımızda bir de maske figürü çıkmış. Maske kahve fincanında gerçek yüzlerin gösterileceğine, ikili ilişkilerde dikkat edilmesi gerektiğini işaret eden bir semboldür. Bu da çevrende iki yüzlü biri olduğunu gösteriyor. Güven duyduğun, yakın hissettiğin biri gerçekte başka bir yüz taşıyor olabilir. Özellikle özel bilgilerini verdiğin bir kişi bu bilgileri başka yerde konuşmuş olabilir. Kalbin kırılmasın diye fark etmemiş gibi yapmışsın ama sezmişsin. Bu fal onun olayı.
Maske aynı zamanda kendi kendine taktığın rolleri de gösterir. Başkaları üzülmesin diye kendini geri planda bırakmak sana zarar veriyor. Bu nedenle kendin olmayı unutmamalısın. Burada çok fazla ruhsal mesaj var ve iç gözlem ve enerji temizliğine dikkat etmen gerekir. Senin enerjin bu fincanda çok yüksek titreşimle yansımış. Sezgilerin açık, hislerin kuvvetli. Ama biraz yönsüz hissediyorsun. Bu aralar doğa ile temas etmen, topraklanman çok iyi gelebilir. Özellikle su kenarında yürüyüş, tütsü yakmak, dua etmek ya da yalnızca içini dinlemek sana iyi gelecektir. Nazardan korunmak için bir tuz, sirke ve su karışımını evinin bir köşesine koyabilirsin. Haftalık olarak değiştirebilirsin. Geceleri çarpıntıyla uyanıyorsan bu koruma senin kalbini de ferahlatacaktır. Bu falda gördüğüm şey şu. Zorlukları yaşadın ama kabuğunu kırmak üzeresin. Bir şey bitti, bir şey başlamaya hazırlanıyor. Araftasın ama bu arafta bile güç topluyorsun. İçindeki ışık sönmedi. Sadece birazcık duman perdesi var önünde ve bunu da aralayacaksın. Unutma, fal dediğimiz şey senin aynan. Bu fincan sadece sana ait olan. Bu sözler buradaysa kalbin de duymaya hazır demektir. Falın seni anlattıysa yorumlara bir kalp bırakmayı unutma. Abone ol çünkü bu kanal senin ruhuna dokunmak için burada. Yeni fallarda görüşmek üzere güzel gönül. Hoşça kal.